Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'e yarın gelecek olan aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Bugün sizler için bir erken çekim videosu hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Ve yeni ürünlerin geldiği raflar bu şekilde. Hemen incelemeye başlayalım. Burada motivasyon sulukları var. Şöyle bayağı büyük. Ayrıca içerisinde bir tane daha var. İkili olarak satılıyor. Bunun bir küçük boyu ve aynı rengi. İkili fiyatı 229 lira. Hemen şöyle yan tarafta da termos çantalar var. Şöyle resimde görüldüğü gibi. Piknik çantası. Bu sarı rengiymiş. Şöyle mavi rengi var, siyah rengi var. Fiyatı da 99 lira 95 kuruş. Burada da buz aküleri var. 14,95 fiyatları. Şöyle kokusuz metal küllükler var. Dışı da desenli gördüğünüz gibi. Metalmiş bunlar. Genelde plastiklerini görmüştüm. Şöyle farklı renkleri ve desenleri de var. Fiyatları da 29 lira 95 kuruş.
Vallahi benim de param yok. Bir de gerçekten 4 Temmuz yani. Çok
Hemen şöyle yan tarafta da bayan terlikler var. Bu şekilde örgülü. Yumuşak bir tabanı var ama bunun fiyatı yazmıyor. O tarafa bakalım. Burada da şortlu pijama takımı var bayan. Şöyle resimdeki gibi. Lacivert. Bu da aynısı sanırım. Şöyle altı da böyle çizgiliymiş. Fiyatı da 199 lira. Burada da havlular var. El havluları. 30 santime 40 santim. El havlusu olduğu için küçük zaten. Adet fiyatları da 34,95. Bunlar neymiş? Bunlar da bayan şortlar. Fiyatı da 89 lira 95 kuruş. Kumaşı da crinkle'mış. Aşağı tarafa baktığımız zaman burada da termos çantaları var. Çok kullanışlı oluyor bunlar. Seyahatte, piknikte lazım olan bir ürün. Bu şekilde. Fermuarlı, buradan tutmalı.
Hangisini getireyim?
Şöyle su yeşili de var. Gayet güzel ürünler. Ben de kullanıyorum evimde bunlardan. Fiyatları da 299 liraymış bunların. Hemen şöyle yan tarafta da banyo paspasları var. Şöyle oval olanı var. Ve şöyle siyah dikdörtgen olanı var.
Renkleri bu şekilde ve adet fiyatları da 69 lira 95 kuruş. Şöyle üst rafta da geçen haftanın ürünleri var. Görmeyenler için kısaca göstereyim. Arzum'un blender'ı var. 799 lira. Şöyle kayık tabaklar var. Küçük boy, büyük boy. Fiyatları 119 lira, 129 lira. Bir de şöyle metal ayna gelmiş. Bunu görmemiştim. Yuvarlak. Masaüstü bir ayna. Fiyatı da 150 lira. Burada da takı ve makyaj organizeri var. Uzun zamandır duruyor burada. 99 lira 95 kuruş fiyatı. Ve şöyle terlikler var. Çift tokalı. 199 lira. Şöyle bayan terlikler var. 99 lira 95 kuruş. Şöyle erkek bakım çantası varmış. Fiyatları 99 lira 90 kuruş, 182'den düşmüş. Bakın şöyle aşağı tarafta da çok güzel kaktüslü ürünler var. Mesela şöyle kavanozlar var. Bir de şöyle bu kavanozların aynısının küçük boyları var. Küçük boyunun fiyatı 24,95. Şöyle koyayım. Şu yanındaki de büyük boy. Büyüklüğünü bu şekilde anlayabilirsiniz. Bunun da fiyatı 29 lira 95 kuruş. Bu şekilde. Bunlarla takım yapılabilecek bir ürün daha var burada. Bunlar da bulaşık altlığı. Gördüğünüz gibi bunlar da kaktüslü. Aynı desenler. Fiyatı da 29 lira 95 kuruş. Yan tarafta da temizlik seti var. Mop ucu. Sapı da satılıyor zaten takım. Bir de şöyle cam sileceği var. Bunlar eski ürünler. Bir de şöyle farklı bulaşık altlıkları var. Bunların da desenleri bu şekilde. Ama şu kaktüsler daha güzel. Bunların da fiyatı 27 lira 95 kuruş. Onlar da 29,95'ti. Arada 2 lira fark var. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.